Selen bize bir beşgen sorusu vermiş. Burada KL bir birim uzunluğundaymış. Bu düzgün beşgenin bizden çevresini istiyor. Ne yapabiliriz? Bildiğimiz yerden bilmediğimiz yere doğru gideceğiz. Beşgenler hakkında ne biliyoruz? Öncelikle onu bir inceleyelim. Dış açısı 72 derece, iç açısı 108 derecedir. Ve köşegen çizdiğimiz zaman 36, 36, 108 şeklinde parçalanacağını biliyoruz. Şimdi bu bildiklerimizi soruda yazalım. Öncelikle köşegenler arasındaki açı 36'şer dereceydi. Burası 36 olduğundan dolayı ve tamam 108 derece olacağından buraya ne kaldı? 72 derece kaldı. Ve burası da 72 derece olur. Dış açımız da neydi? Şu an çok işimize yaramasa da 72 dereceydi. Aynı zamanda EC de bir köşegen. Burası ne olması gerekiyor? 36 derece olması gerekiyor. İki tane iç açının toplamı bir tane dış açıyı vereceğinden dolayı burada şu küçük açı 72 derece olur ve aynı şekilde burası da 108'e tamamlanacağından dolayı 72 olmuş olacak. Şimdi biz burada ne bulduk? Aslında şu kenarla şu kenarın birbirine eşit olduğunu, yani ikizkenar bir üçgen olduğunu, bu kenarla da bu kenarın birbiriyle eşit olduğunu bulmuş olduk. Şu renkleri değiştirelim. Farklı bir renk yapalım. Bu kenarla da bu kenar birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi baktığımız zaman açılara hakkında yazacaklarımızı yazdık. Kenarları yazalım. Şurası bir birim bize soruda verilmişti. Şuradaki kenarlara da x birim dersem eğer ikizkenarlıktan DL ve LC birbirine eşit olur. Ve şurası da x birim olur. Ve burası da x birim oldu. Şimdi dikkat edecek olursak eğer şurada EL uzunluğu, şuradaki uzunluk x artı 1, burası da x artı 1, yani birbiriyle eşit. Şurada x kalıyorsa o zaman şuradaki mor çizgi ne olması gerekir? X artı 1 birim olması gerekir. Buradaki ikizkenar üçgenden dolayı burası da ne olacak? X artı 1 olacak. Ben ikizkenardan faydalanarak aslında beşgenin her bir kenarının x artı 1 birim uzunluğunda olduğunu buldum. Şimdi buradaki soruda şu EC köşegeninin AB kenarına paralel olduğunu görebiliriz. Açılardan da faydalanarak Z kuralı var mesela. Paralel olduğunu söyleyebiliriz. Burada ne yapacağız? Benzerlik yapabiliriz. Benzerliğimize temel benzerlik teoremine göre x'in 2x artı 1 oranı 1'in x artı 1'e oranı şeklinde söyleyebiliriz. Bunu daha net inceleyecek olursak bir üçgen çizelim. Şuradaki uzunluk bir birimde, x'ti, x artı 1'de ve x artı 1'di.
X'in 2x artı 1'e oranı 1'in x artı 1'e oranı. X'in 2x artı 1'e oranı 1'in x artı 1'e oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare artı x eşittir 2x artı 1 olmuş olur. Buradaki ifadeyi karşıya gönderirsek x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 olarak bulunur. Şimdi bu denklemimiz bizim kolayca çarpanlarını ayırabileceğimiz bir denklem değil. O zaman ne yapmamız gerekir? Diskriminant yöntemine başvurmalıyız. Diskriminantta ne yapacaktık? Delta'yı bulmamız gerekiyordu. Katsayılarını a, b, c dersem delta'yı b'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c formülüyle hesaplayabiliyorduk. B dediğimiz değer eksi 1. Eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 1'den 5 olarak bulunur. Delta'yı bulduktan sonra diskriminant yönteminde kökleri nasıl yazıyorduk peki? Eksi b artı kök delta bölü 2a, ikinci kök eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde yazılabiliyordu. Burada aslında bu kökler birbirinin eşleniği şeklinde olmuş oluyor. İki kökümüze de değerleri yazalım. Burası 1 artı kök 5 bölü 2 olacak. Burası da 1 eksi kök 5 bölü 2 olmuş olacak. Şimdi iki tane kök var ama bizim birini seçmemiz gerekiyor. Hangisini seçeceğimizi nasıl anlayacağız? Kökleri inceleyerek inceleyelim öncelikle. Şimdi kök 5 değeri burada negatif bir değer aslında. Yani aslında kök 5 değerimiz 2'den büyük bir değer. 1 eksi 2,5 gibi bir değer diyelim. Yani eksi 1,5. Yani aslında buradaki değer negatif çıkıyor. Şimdi negatif çıktığı zaman bizim uzunluğumuz hiçbir zaman negatif olamaz. O zaman biz buradaki kökü alamayız. Bizim kullanabileceğimiz kök pozitif olan kök olması gerekir. Sıfırdan büyük olan kök olması gerekir. X değerimiz o zaman 1 artı kök 5 bölü 2 olarak bulunmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Çevre istemişti bize. Çevreyi nasıl bulacağız? 5 çarpı x artı 1 şeklinde bulabiliriz. Bir kenar uzunluğu x artı 1 olduğu için bu şekilde yazdık. 5 çarpı 1 artı kök 5 bölü 2 artı 1. 5 çarpı 3 artı kök 5 bölü 2'den 5 ile çarparsak 15 artı 5 kök 5 bölü 2 olarak sonucumuzu bulmuş oluruz.